Evet, son yılların en sıcak yaz günleri geçti. Sakarya'da yağmur yağıyor. Sakaryaspor bayrağı rüzgarla yırtıyor. Şu anda sığındık. Aslında bulut da yok. Geçici bir yaz yağmuru ama sadece havanın serinlemesi bile yeterliydi. Çünkü aşırı bir sıcak. Yeryüzündeki suları kurutuyordu. Üstüne bir de yağmur verdi Allah. Bu da gördüğünüz gibi şu anda metrekareye bayağı bir 2-3 kilogram yağmur düştü. Gitti. Hemen şurada metrekareleri görüyoruz. Hızlı bir sağanak yağdı. Gün boyunca da yağıyor. İstanbul'da Türkiye'de yağıyor. Yağmurlar. Evet, insanlar minibüsler devam ediyor, yağmur devam ediyor. Havada bulut yok. Bu ne demek? Bir 3-5 dakika sonra yağmurun kesilme ihtimali var. Evet, şu oluktan akan suya bak. Gerçekten Temmuz ayının son günleri de büyük bir rahmet oldu bu. Elhamdülillah. Şükretmek lazım. Tabii sıcağa isyan ediyoruz. Ona buna isyan ediyoruz. Bunun tersi olunca da şükür akla gelmiyor. Sonsuz şükür olsun. Alemlerin Rabbi. Yeri toprak.